Ya de. oğlum çok fazla ıslatmayın Sonra hasta Yapacaksan Oynamayalım al sana şimdi, <laughs> işte. siz şimdi görürsünüz gelin buraya Allah sizin yüzünüz ben çok hislendim. <laughs> of siz göğüsünüz. Alın size. Alın. alın siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Sizi suğa Ya Arda şunu vursana ya. Şunu sıkın. Alın sık. size alın. Tamam oğlum sıkıyorum işte. Al sana. Biz yeneceğiz. Hayır biz yeneceğiz. Allah Allah ya. Gerçekten çok zevkli oyun var. Demek çok zekli oyun ha. Sen şimdi görürsün Zeynep. Al sana. Su tabancasıyla savaş yapıyoruz. Tabi su olacak. Aynen alın öyle. arkadaşlar bu kadar yeter. Her Neymiş soldu ha? Hayır. Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Videoyu beğenin ve Bebek Surat kanalına abone olun. Eğer bunları yaparsanız ben şu an donmaktan kurtulurum. Lütfen videoyu beğenin. Lan Yüzgel oğlum mu? Kafayı mı yedin sen? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi bilerek yapmadım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? bu çocuğun lan aşağı düştü. valla vallahi kahretmesin ya. Ben babama ne söyleyeceğim şimdi? İnşallah Zeynep'e bir şey olmamıştır. Baksanıza arkadaşlar Zeynep çok kötü düştü Aynen öyle hemen onun yanına gitmemiz lazım Arkadaşlar baksanıza imdat imdat diye bağırıyor Hemen yardıma gitmemiz lazım hadi boş boş durmayalım burada yardım edelim beni izleyin Aynen Yüzgün doğru söylüyor arkadaşlar hadi Hadi bakalım hadi iyi gidelim ya Gafur abi bak Allah aşkına emin misin? Burada hazine yoktur ya. Zaten dağın içi çok soğuk. Bak üşüyorum hadi gidelim. Bebek surat canım benim Allah aşkına sen kafayı mı yedin ya? Baksana köyden ta soba getirdim ya. Al ısın. <laughs> abi ısınana mısır da ayıp oluyor ya. Bizim burada ne işimiz var eve gidelim hadi. Olmaz dedim bebek surat anlamıyor musun sen? Hem karnım acıktı ya. Gel patates yiyelim. Nereye koydum lan patatesleri? <laughs> of Gafur abi of ya senin dediğin olsun üşüyorum ben de ya bu soba da ısıtmıyor kendi kendine konuşma bebek suratcığım al birazcık patates ye Al oh, oh, gafur abi patatesiniz eksikti o da tam ah, oldu ah bebek suratcığım hiçbir şey bilmiyorsun ya ağaç oynamaz patatesimizi yiyelim sonra hazine aramaya devam ederiz patateslerden mi köyden abi aynen köyden getirdim kadar kötü düştüm ki gözlerimi bile açamıyorum. Ama kalkmam lazım. Hadi Zeynep kalkabilirsin. Ha? Kimse yok mu? Of ya kimse de yok. Şöyle ilerleyeyim bari. He bu seste ne böyle ya? Bu canavar sesi. Allah bu da ne böyle ya? Çok korkunç. Lütfen dur lütfen. Her sesini. Yeteğim ve seni donduracağım. Yeti lütfen lütfen beni dondurma. Yalvarıyorum sana. Artık çok geç küçük. Kız. Seni donduracağım. Yeti lütfen dondurma. Yalvarıyorum sana dondurma lütfen. E, sus be. İşte bu kadar. Gel buraya bakalım. Heh, şöyle benim evimin içine de koydum mu seni tamamdır. Ay çok güzel bir gün olacak bugün. Çok mutluyum. Çünkü biricik kızım Zeynep'in doğum gününü kutlayacağız. Ay umarım Kerem hasta olmayı unutmamıştır. Leylimle Ley, ley, lim, ley Biricik kızımın bugün doğum günü ya. Benden mutlusu var mı lan bu dünyada? <laughs> hey. Şuraya da şöyle arabayı park ettik mi tamamdır. Şu bagajdan da hediye paketini aldım mı? Ha, şöyle alayım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şu anda hediye paketini görmüyorsunuz değil mi? Çünkü bu hediye paketi sadece Zeynep görebilir. Siz göremezsiniz. Kapış. <laughs> <laughs> şöyle kapıyı da çalalım. Aa, ne vuruyorsun? Aslı <laughs> ya? Ay aşkım özür dilerim ya. Mut Paketini de almışsın ama göremiyorum. Hadi Aslı, de. pastayı böreği çöreği hazırlayalım ya. Şimdi Zeynep gelecek. Hepsi hazır aşkım, sen rahat ol. Hadi arkadaşlar, hadi biraz hızlı olun ya. Şu an Zeynep zor durumda olabilir. Ne yapıyorsun bebek askeri? Hadi. Koşun koşun Allah ım. koşun. Oh vallahi inşallah başına bir şey gelmemiştir ya. Ne yapacağız biz? Kardeşim korkma sana ya. Onu bulacağız sen rahat ol. İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir Arda. Eğer gelmişse hayatta yaşayamam mı Hatta babama da bir şey söyleyemem. Babam beni var ya. Döver Yedek döver. Asker. sen sakın korkma. Boyku'nun ecele faydası yok. Zeynep'i bulacağım. Hadi o zaman hep beraber bağıralım. Zeynep neredesin kardeşim? Zeynep neredesin? Neye düştün? Zeynep lütfen duyuyorsan hadi ses Zeynep, ver. Hadi Zeynep hadi lütfen ya. Ses ver bize. Zeynep. Of ya nerede bu kız? Kerem aşkım lütfen yerine oturur musun ya? Gelir çocuğum. Aynen Kerem komiser ya otursana yerine. Bak bizi de telaşlandırıyorsun. Yok arkadaşlar yok. Saat kaç oldu? Hala gelmedi ya Zeynep. Nerede bu? Ya Kerem komiser Allah aşkına oturur musun artık? Baksana pastayı falan her şeyi aldık. Her şey hazır. Ay, fakir aşkım her şey hazır hazır olmasına da Zeynep nerede ya? Saat gecenin 12'si. Lan ben ben Zeynep'e bir şey olmamıştır değil mi lan? Çıksak arasak mı ne diyorsun? Allah'ım Fır ben de bilmiyorum ki ya. Çıksak mı çıkmasak mı şu an kararsız. Ulan Zeynep ulan evladım neredesin sen ya? Herkesi merakta bırakıyorsun. E, ee, yeter be ben çıkıp aramaya gidiyorum. Kerem aşkım dur ben de geliyorum. Allah Allah ya. Zeynep'i aramaya mı gidiyoruz? Galiba evet. Arkadaşlar Zeynep'i arıyoruz aramasına da. Nerede olduğunu nereden bileceğiz ya? Belki de çocuklarla beraber. Vallahi ben bilmem ya. Zeynep'i bulmadan bu eve hayatta dönmem. Gel bebek surat gel gel biz de arayalım canım benim. Zeynep nerede? <laughs> Kerem komiser Zeynep'i arıyoruz aramasına da nerede olduğunu nereden bileceğiz ya? Ova Zeynep neredesin? Zeynep biricik kızım neredesin? Zeynep lütfen ben beni üzme neredesin evladım? Evet sonunda seni dondurabildim. Ama senin gibi daha büyük çocuklara ihtiyacım var. Ah Zeynep ah Zeynep. <laughs> i̇şte arkadaşlar sessiz olun. Buradan sesler geliyor. Burada biri mi var lan? Bebek asker yoksa bir şey mi gördün kardeşim? İşte lütfen sessiz olun. Orada birisi Arkadaşlar oradaki Zeynep değil mi? Yanındaki galiba Kay Canavayı ya. Allah ya. Oğlum o yetinin burada ne işi var? Arkadaşlar lütfen sessiz olun tamam mı? Hemen gidip babama haber vermem lazım. Hadi yavaş yavaş yürüyün. Çaktırmayın. ayağıma bir şey battı. Ha, Çok bu acıyor. böyle? Ha, çocuklar gelin buraya. Allah kaçın arkadaşlar. Arkamızdan yeti geliyor. Koş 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 yoksa bizi Kaçma yakalayacak. Gelin buraya ufaklıklar. Korkmayın size bir şey yapmayacağım. Lütfen Nedi lütfen Duy, bize bir şey yapma lütfen Arkadaşlar koşun Allah bu bizi yakalayacak Duy, oğlum gelin buraya Duy, gelin Allah kapana kısıldık ya Çıkmaz yol burası ne yapacağız şimdi İşte kaçacak yeriniz kalmadı çocuklar Nedi lütfen bizi don doyma don Duy. Lütfen don lütfen Hayır dedim çocuklar bana bulaşmayın diye. İşte sizi böyle dondururum. <laughs> Şunların tipine bak hepsi tam tamına buz kesildi. Lütfen kurtarın bize. Hareketsiz etmekte zorlanıyorum. Çok üşüyorum. Ne burada? Maalesef çocuklar hiçbir şey yapamayacaksınız. Benim elime düştünüz. Şimdi size istediğim şeyi yapabilirim. <laughs> Sonunda Zeynep'i bulabildik. Zeynep'i hemen ısıtmamız lazım. galiba. Tamam Tamam onun çözümü var. Zeynep'i kurtaracağız. Aynen öyle. Hemen diğer çocukları da kurtarmamız lazım. Koşun. Bittin Yeti. Bittin oğlum sen.